Evet, herkese merhaba. Bir yüksek başlayayım dedim.
Merhaba.
Merhaba. Evet. Ses de yokmuş bende, onu da anladım yani. İki sosyolog olarak tekrar buradayız. Çak babacığım, ne habersin?
İyi ya abi, senden ne var ne yok, ne yapsın ne et?
İyidir, bomba gibi. Bölümler güzel gidiyor, moralim çok yerinde.
Üf.
Onun dışında hayat da güzel gidiyor. Şimdi üfs hatta, çoğul yani, çok üfs hatta.
Üf. Üf. Üf.
Tefle mi gireceğiz bugün gene?
Tefle.
Kara gözüm, ne yaptın?
Merhaba, merhaba Karagöz'üm. Al sana bir kilo üzüm. <laughs>
Hacı Cavcav. Çok
Merhaba Nedim'im. Bir alt dudağını yerim. <laughs> Aman abi.
ben hazırım. Bana bak, dur da bir toparla.
Ne bileyim abi, şey oldum böyle. He abi.
Sen kıvama geldin vallahi.
<laughs> Hemen ben abi çok hızlı gidiyorum kıvama.
Aa, hızlı girdim. Bugün seninle şey konuşmak istiyorum. Yurt dışına gidip geliyoruz ya böyle. Sen de bayağı bir yurt dışına çıktın.
Dım çıkıyordum.
Yani şu an çıkamıyoruz tabii.
Çıkmıştım.
İşte Covid'dir, dövizdir çıkamıyoruz ama şu an çıkmıştırımdır.
Çıkmıştıydım. Ha.
Görmüştürümdür, görmüştürsün.
Çıkıyormuştumdur.
Şey, mişli zaman rivayeti. Çıkmıştır.
Abi hemen hiç konuya başlama. Hemen bir şey anlatıyorum. Bu zamanla ilgili.
Anlat.
Yani present continuous, past tense ve future past perfect'inin şeyin yaşanmışlığı var.
Uzaklaşma. Past perfect. Heh, dinliyorum.
Hem de yurt dışında yaşanıyor bu olay.
Daha güzel.
Arkadaşla gittik işte yurt dışında ha hi ho falan filan.
Okey.
Amsterdam'da bir AVM'ye girdi arkadaş. Böyle şey bir gün. Zaten yılbaşı için gitmiştik. Karlı marlı.
Christmas zamanı falan.
Ha işte yok, Christmas değil, yılbaşı.
Direkt yılbaşı ha.
Christmas yılbaşı birini yakalıyor muyuz lan? Yok.
25 Aralık, 31 Aralık yakın.
Yakın.
Christmas 25 Aralık.
Sonu. O bitiyor başlıyor. <laughs> Bir şey mi? Ne o?
Abi Christmas 25 Aralık gecesi.
Ha. Biz yok. Biz 20 28'i 29'u gittik.
Hazreti İsa'nın doğduğu gün. Bir yanlış biliniyor.
Ne oğlum lan? Ne İsa'nın doğumu değil mi Christmas?
İsa'nın doğumu ama herkes yılbaşı diye kutluyor.
E.
Mesela abi bak Noel Baba, Christmas Noel.
Ha yok lan, 25 değil mi işte?
Noel Baba.
O apayrı.
Noel ağacı var.
Geyikleriyle çıkıyor falan filan.
Yılbaşı için koyuyor herkes onu. Yılbaşı ağacı değil.
Ha.
Yılbaşı ağacı değil o. Noel ağacı yani.
Halbuki o yılbaşı ağacı da yani Türkler şeyinden gelme, daha pagan zamanlardan böyle hani daha bu şey eski şeylerden geldiği rivayet ediliyor falan filan.
Noel Baba da şey, o kırmızı kostüm Noel Baba Coca-Cola'nın üretimi biliyorsun. Aslında Noel Baba öyle bir şey değil yani.
Noel Baba bildiğin kürklü mürklü sıradan adam.
Yeşil böyle şey işte şey Aziz <laughs> Aziz Nikolas değil mi Noel Baba'nın?
Ha, o Grinch lan. Ha, Antalya'daki abi ha çocuklara hediye vermeyi seven bir abimiz yani.
Antalyalı. Aynen öyle. Ama onu Coca-Cola almış abi, ambalajlamış böyle.
Aynen.
Kırmızı mırmızı falan. Reklam verdik ama konuyu anlatıyorum.
Hı hı.
Falan filan bir kola.
Dur lan, AVM'ye gittik oğlum. Amsterdam'dayız.
Evet.
Yılbaşı için gittik falan filan. Yılbaşı alışveriş her yer.
Sosyoloğum oğlum ben, bilgi vereceğim.
Ha tabii. Her yer süslü falan böyle şey.
Okey.
İşte ben arkadaşla da şey yapıyoruz böyle. GoPro'su var diyorum hani çekmek falan anı olsun şey olsun onları şey yaparız yine böyle Kendi elinden o işler geliyor. Montajını yaparsın falan. Hani bir şeyimiz olsun. Anı hesabı.
Evet.
Sürekli kayıtta çocuk. Benim elime verdi abi aletleri. Bir tane lavuk bunu çevirdi. Şey satıyor. Bir set satıyor. İçinde işte manikür aletleri var. Nemlendirici tırnak kremi bilmem ne falan filan. Bunda kız kardeşi var, anası var, manası var. Şey yapacak. Hani elim ha boş git dönmeyeyim falan diye.
Hediyelik alacak. Güzel.
Abi bir tane çocuk muhtemelen böyle yani Hollandalı değil muhtemelen. Yani evet.
Satıcıdan mı bahsediyoruz?
Muhtemelen orada hani çalışmaya gelmiş şey yapan bir çocuk. İngiliz falan biraz böyle bir değişik.
Kırık.
Yani gidip geliyor.
Ha, tam çekmiyor.
Hani aynen tam çekmiyor. Tam iyi söyledin. <laughs> Hani 3 tık 2 tık falan.
İki tık. Arada bir kayboluyor geliyor falan.
Aynen bir geliyor falan.
Yani.
Neyse bizimkisi tutuldu buna. Anlatıyor işte normalde €70 bugün işte special discount var €50 yapıyoruz size bilmem ne ya da tam işte €35 şeysi.
Aa, iyiymiş.
Büyük büyük discount falan. Bizimkisi de böyle dedi. Abi satılan bir alet bu arada gratis'e gitsen bugün 3 liraya falan alacaksın. Yani şu an olmuştur 13 lira 23 lira olmuştur da. Yani sünger etrafında işte önce böyle kabasını aldığın sonra böyle gitgide böyle zımpara işte törpü yani tırnak törpüsü kendi parlaklığı geliyor tırnağının.
Okey.
Yapıyorsun böyle falan filan. Yani ya yeni bir teknoloji değil bu.
Tamam, alıyor üst tabakayı böyle.
15 yıldır 20 yıldır var ben biliyorum yani. Bizim arkadaş yeni keşfetti bunu.
Hmm. O an aydınlanıyor.
Ben hiç ses etmiyorum. Şey diyor falan böyle işte satıcı diyor işte tırnağının doğal parlaklığını görmek istiyor musun falan diyor parmaklığını.
O neyi bulmuşlar falan diyor değil mi böyle? Parmak.
<laughs> Tırnağının doğal parlaklığını görmek ister misin dedi, tamam mı? Bir de aksanı da şey böyle.
Kim istemez ki?
Would you like to see the natural shine of your nail? You will saw it now dedi, tamam mı?
Oh my God.
You will saw it now oğlum.
You will saw it now.
Now. Onu bir dedi zaten ben şey oldum böyle bir tutunacak yer aradım falan filan böyle.
Dur gel gel kadrajdan çıkma.
<laughs> Aynı böyle oldum, tamam mı? <laughs> Ne diyor oğlum bu herif falan.
<laughs> Deprem oldu.
Yaptı. Arkadaş şey böyle wow oldu, tamam mı? Ondan sonra you will <laughs> her türlü tırnağa tırnağa İngilizce sondan wow oldu.
İngilizce mi vav oldu, şey mi tırnağım vav oldu?
İzliyoruz böyle. Oğlum herif ne demiş lan diyoruz, tamam mı? You will, yani 3 tane zaman bir zamanda.
Aynı anda. Abi Türkçesi ne oluyor?
Inception gibi bir şey.
Tabii you will saw it now. Yani göreceksin, gördün, şimdi.
Şimdi göreceksin falan.
Ne güzel çevirdin onu.
Görüp göreceğin en parlak tırnak falan de.
Demek istedi belki değil mi?
<laughs> Neyse sonuç olarak bizim lavuk aldı bunu. Anladın mı? <laughs> Yani normalde 15 euroluk şey seti 70'miş gibi düşünüp gitti 35 euro aldı aldı aldı.
Ha. Son 35'e kaktırdılar buna. Oo fenaymış.
Aldı. Öyle şey oldu.
Sonra oturdum içine.
Yok, teselli ettik.
Ha.
Yani bu video için, bu You Will Saw It Now kısmı için değer dedik.
Değer değil mi? Oraya bir 35 euro verilir yani.
Ya ben hani verilir o lafı duymak için.
<laughs> O kayıt için verilir yani.
<laughs>
<laughs> Kas tutsan verirsin 35 euro. Peki abi euro kaç paraydı o zaman?
4 falan olmuştu. Böyle şeydik.
İyi, acıtmamış fazla. Abi
Ooo Ne yapacağız 4 euro oldu falan falan hani.
Bittik. Ben 2006 yılında abi İsveç'e gidiyordum festivale. Bir sihirbazlık festivaline, dünya şampiyonasına. 2006 hiç unutmuyorum. Tam gideceğim zaman yazındı. Euro 2 liraya çıkmıştı abi o dönem tam.
Hmm.
Millet böyle bittik 2 lira oldu euro ne yapacağız falan. Ekonomi programı gibi oldu ama şimdi kaçlara çıktı?
Konu neydi oğlum bu arada?
Yurt dışı abi. Yurt dışı konuşacağız.
Ha, yurt dışı deyince zaten ne konuşacağız? Euro konuşacağız falan yani.
Yani euro, dolar, pound, sterlin, Japon yeni. Japonya'ya gitmedim gerçi de. Şey oluyor ya bir de. Abi mesela bana İsveç'te oldu bu. Şimdi euro ile hesaplıyoruz 2 lira oldu falan ama İsveç'te gidiyoruz ya İsveç kronu var abi.
Hmm.
İsveç kronu da ulan her şey 0 0 0 yani böyle gidiyoruz 1000 kron yazıyor mesela bir şeyin üzerinde. Ulan sonra hesaplamasının kısa yolunu çözdük. Bir sıfır siliyorsun abi o zaman.
Hmm.
Euro karşılığına denk geliyor. Yani 1000 kron 100 euro o zaman da 2 idi ya çarp 200 lira.
Hmm. Çok iyiymiş abi. Vay.
1200 aa iyiymiş lan falan.
Hemen hemen şeyi kullandın orada. Matematik bilgilerini formülize ettin şeyi.
Tabii bu tabii ki abi oradan Pi'yi 3 aldım. Hemen toydum. Tık tık. Bir de şey böyle yaklaşık ama hani böyle ufak bir kuruş küsurat oluyor ama orada orada 1 liranın şeyi olmaz yani.
Canım o da şeyi olsun, sadakası olsun yani. Aynen. O yapılıyor canım. Bizim de öyle anılarımız var yani. Bir şekilde o şeyi formülize ediyorsun. Diyorsun ki ben bu para birimini şimdi hıyar gibi sürekli kafamda çevirip hani önce euroya dolara çevireyim oradan da Türk şeyine falan. Mesela forint, Macar forinti işte Hint rupisi bunlar abi kendi içinde çok oynayan şeyler yani anladın mı?
Hiç bilmiyorum ha kaç para.
O yüzden hepsinin küsurat gibi. Bir de burada işte bir yapıyorsun, iki yapıyorsun, üç yapıyorsun ondan sonra yani diyorsun. Gidiyorsun şey
Yaklaşık bir şey buluyorsun değil mi?
bir formül uyduruyorsun bir şekilde.
Aynen.
Ya bana bunu soru olarak sorsalar deseler ki Alper işte bugün Macar forint kuru bilmem ne işte önümüzdeki 3 gün boyunca şu kadar şu kadar şey olacak. Bunu hani böyle bir soru gelse abi ne bileyim falan derim ama 200 IQ olduğum için hemen hemen formülize ediyorum abi.
Hemen formülize ettim diyorsun. Ben şeyde çok afallamıştım. Amerika'ya gidince abi hava sıcaklığı Fahrenheit ya orada. Yani öyle veriliyor ya.
O çok şey. Kaç? 30, 34 34 müydü lan?
Mesela çıkıyorsun 90 98 derece dışarısı falan.
0 derece 34 Fahrenheit miydi? 36 30, 32 miydi?
Celsius'la Fahrenheit farkı. Ben onu bilmiyordum abi.
32 ya da 34 olması lazım.
Abi bir de bak bir yerde bak abi.
Bakayım lan.
Bir yandan bak ben anlatayım. Bir yerde şey yazmışlar.
Anlat.
Teknoloji takılıyoruz lütfen.
Tabii.
Abi bir yerde şey yazıyordu. Benzinci gibi bir yerde yani derece de yazıyor ama F'yi koymamış tamam mı?
Hmm.
98 derece yazıyor tamam mı dışarısı? <laughs> Ben böyleyim.
<laughs> Ney?
Lan yanıyor muyuz?
Kaç?
Ne oluyor? Bir Celsius kaç Fahrenheit? Ona bak bence.
Kaç? Ulan Fahrenheit kaç derece diye yazdım işte.
Celsius. Derece.
Fahrenheit. Şu an mesela 42 Fahrenheit dışarısı.
Ne? Dışarısı 42 Fahrenheit mi? Kaç Celsius abi?
32 Fahrenheit abi. Donma noktası 32 Fahrenheit.
Sıfır noktası yani.
32 evet 0 32.
Vay biliyoruz ha. Lise fizik, kimya iyi yani.
İyi doğru şey yapmışız.
Neyse orada da yaşamıştım onu. Bir de şeye hastayım abi ben. Kültürel farklılıklar oluyor ya mesela yurt dışına çıkınca.
Çok oluyor. Ha, taharet musluğu yok mesela Avrupa götü boklu bir memleket yani.
Şey ay abi çok kötü zaten. Evet. Almanya'da seyyar satıyorlar böyle. Musluğa takıyorsun alttan veriyorsun böyle.
Ha, var var tabii canım.
Abi şey.
<chuckles> Anlatıyor. Buradan takıyorsun abi.
Abi
Oradan da böyle fışkırttırıyorsun abi onu böyle.
Öyle bir tatlı oluyor ki.
Ben en büyük şoku Japonya'dan dönünce yaşamıştım ya. Japonya'da ısıtması ayrı, müzik açıyorsun böyle.
Abi evet.
Hani atıyorum böyle kanamalı, ateşli ishalsin mesela, anladın mı? Böyle bir acıyı fazla kaçırmışsın ve umumi bir public bir yerde şey yapacaksın. Tuvalete gireceksin abi. Giriyorsun. Müzik butonu var abi. Açıyorsun mesela orada.
Dıt tırıt tırıt tıt falan.
Seçiyorsun. Onunla olmaz yani. O daha böyle hani orada kuzu kuzu bırakman lazım yani. Ben böyle de şeyi böyle <laughs> orada şey böyle Slayer'ı böyle <laughs> Raining Blood, anladın mı? Bırakıyor böyle.
Tabii tabii. Twin pedal girmiş böyle.
Aynen öyle abi. Ondan sonra suyun sıcaklığı, eğimi, şeyi, meyi, taharet musluğu var bu arada. Japonların götü boklu değil.
Helal.
Isıtıyorsun şeyi. Hani soğuğa otur.
Oturduğun yere.
Tabii o klozetin kapağını falan ısıtabiliyorsun. Onun suyunun işte tazyini ayarlayabiliyorsun.
O araba gibi lan, ne güzel.
Hava veriyor.
Hava.
Üflüyor. Ha işte o şey böyle hani yangısını almak için. <laughs> O en büyük şoku ben döndükten sonra yaşadım zaten. Kıçım ulaşamadı burada yani. Hani normalde Avrupa'ya bok atıyoruz ya. Çok gülüyordunuz. <laughs>
<laughs> Abi. Bak Japon diyorsun ya.
Ha.
Japonların hani o tuvalet. Abi biz bir aile dostumuz vardı. Evine gitmiştik misafirliğe. Böyle pıtı pıtı güzel yemek yeniyor abi. Ben böyle bir sıkıştım, tamam mı, böyle işte falan filan. Gittim tuvalete. Aynı dediğin gibi oğlum, kokpit gibi böyle oturuyorsun.
<laughs>
Kokpit de olmadı da hani uzay üstü gibi böyle oturuyorsun, sıcak bir kere oradan huylandım. Bir baktım. Yanda bir tane böyle şey var. Kontrol paneli var.
Hmm.
Düğmeler müğmeler. Dediğin gibi hava üflemesi, ısıtması, suyun sıcaklığı.
Geri içeri onunla gitseydin. Ben geliyorum falan. <laughs> Havalanıyor böyle.
Zzzz gidiyor böyle, değil mi?
<laughs> Tuvalet güzelmiş.
Abi bunu gördüm. Dedim ki vay arkadaş yani. Ya o zaman bilmiyordum tabii Japonların böyle şeylerini falan filan da.
Çok önemlidir Japon kültüründe.
Hayır, sen oturuyorsun buz gibi şeye, ne deniyor ona?
Klozet kapağı.
Klozet kapağına adam abi onu ısıtmış. Oradan yandan veriyor sıcak suyu bilmem ne falan. Adamlar çağ atlamış babacım ya.
Adamın götü kıymetli babacım adamın.
Biz neredeyiz adamlar. Abi, şimdi götü kollayacaksın demişler.
<laughs>
<laughs> Bunlar bu işin en iyisi yani. Peki hani yurt dışı falan konuştuk işte, Fahrenheit'e çevirme bilmem ne falan da, hani para mevzusunda konuştuk da bir de şey var ya, kültürel farklar böyle. Bana İngiltere'de olmuş abi. İngiltere çok farklı böyle. Hani mizahı falan da farklı, hani espri şey falan ama trafik de ters. Prizler de farklı. Her şey farklı ama şey olmuştu bana. Abi alışveriş yaptım bir yerde böyle. Market gibi bir yer böyle. Aldım bir şeyler. Para atıyorum. Ne tuttu işte? 16 tuttu, tamam mı? Mesela pound.
16 ne? 16. Ha.
Şimdi 4 pound var mı vermesiniz mi? Ben hani bir tane bir daha koydum hani bana 5 bütün versin diye, tamam mı? Türk mantığı.
Şeyim orada. <laughs> Error, ne oluyor lan, adam fazla para veriyor.
Ben bir pound daha koydum. Buyurun dedim böyle. Dedi ki you already paid. No, take it falan. Ödediniz zaten, bunu alın diyor. Bir daha verme. Bir pound niye veriyorsun diyor adamlar. Diyorum ki bunu al diyorum, 5 pound var.
Kardeşim bütünlemek için onu. <laughs>
Abi error verdi, tamam mı, elin İngiliz. Çünkü bizdeki gibi dolmuşçu mantığı yok herifte. Hani bir vereyim beşi bütün alayım falan.
Ha.
Abi inat ettim. Dedim bana 5 vereceğim. Bir dakika diyor. Alın bunu geri diyor.
Falan. Dedim ki bak tamam. Ver para üstünü dedim. Tamam mı? 4 pound'u koydu.
Ha, pıt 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 verdi.
Tamam dedim. Şimdi 1 pound'u koyduk. Ne oldu burada dedim. 5 pound oldu. Şimdi bunu alıp bana 5 banknot verirsen aa dedi herif, tamam mı?
<chuckles> Hayır veremem falan.
Hayır, aydınlandı orada, elektriği buldu herif, anladın mı?
<chuckles> Ha.
Vaa falan.
İyi bir şey katmışsın ama gidince yani. Demek ki Allah'ın İngiliz kasiyerine bir katkın olmuş.
Abi İngilizlere de bir katkım var. Bir dolmuşçu mantığı kattım yani. Biri vereyim bana 5 bütün ver falan.
Aynen. Elizabeth Saray'da tümletiyormuş şimdi paraları.
Hayvan gibi pound bütünletiyorlar. <laughs>
<laughs> Bu tedavülden kalkmış ha bozuk para.
Al biri, al biri falan.
<chuckles>
Ama hakikaten o mantık yok ya. Bir de şey vardı. Bir pansiyon gibi bir otelde kalıyoruz abi. Prizler farklı ya üçlü hani İngiltere'de.
Hı hı hı.
Konvertör yok yanımızda abi, dönüştürücü. Arkadaş dedi ki onu nasıl yapacağız falan. Dedim ben abi Kıbrıs'ta öğrendim. Kıbrıs'ta da aynı ya prizler falan. Bir taktik biliyorum dedim, tamam mı? Gel bunu sonra yapalım falan. Ne yapacaksın abi dedi. Dedim bir kurşun kalem bul. Abi kurşun kalem aldık resepsiyondan.
Ee?
Abi üstteki deliğe kurşun kalemi soktuk. Soktum daha doğrusu.
Ha.
Alta da normal ikiliyi aynı anda soktuk, oturdu abi. Kalemi çekiyorsun. Zaten yanda switch'i var ya onun elektriği veren.
Ha. Ha.
Sonra veriyorsun, şarj ediyor abi. Bunu, otel sahibi gördü yaparken bunu, tamam mı?
Peki üsttekinin mantığı sırf o mandalı falan mı var içeride onu kaldırıyor gibi bir şey mi?
Dedi ki güvenlik mandalı gibi sigortayı attıran zımbırtıymış o. Güç ondan gitmiyormuş.
Ha.
Abi Kıbrıs'ta değişik bir abinin biri öğretti.
Ha, o aslında bayağı güvenlik şeysi yani. O zaten Ha, so.
Sigortaya bağlı olan güvenlik pimi gibi bir şey yani. Diyebiliyorum. Oğlum Kıbrıs'ta bir abiden öğrendim.
Vay be.
Gittim İngiltere'de elin İngiliz'ine sattım bunu. Ayarı bozuldu herifin böyle. Nasıl olur lan böyle bir şey falan.
<chuckles>
Yalnız bak konuşmam bozuldu Kıbrıs deyince. Ayarım bozuldu. <laughs>
Ayarım bozuk.
Böyle enteresan şeyler olabiliyor. Peki sana soru. Bu bölümü toparlarken.
Vay canına.
Abi değişik komik uçak anın var mı? Uçak o kadar yani yurt dışına uçakla gidiyoruz tabii malum. Ben bir tane anlatarak başlayayım.
Sen anlat, benim aklıma gelirse ben Allah Allah uçak o kadar uçtuk hiç.
Sen düşün o sırada. Abi Kıbrıs'a gidiyorum.
Komik bir şey olmadı.
Ailece tatile gidiyoruz.
Ha.
Bindik uçağa, tamam mı? Oturduk böyle. Firma adı söylemeyeyim. Türkiye'nin en iyi ikinci havayolu.
<chuckles> Şu her yere uçan var ya falan.
Oturduk böyle abi. Aa, o.
<chuckles>
Oturduk abi. Hafif de dar koltuklar falan. Oturduk. Abi pilot hani şey o şeyler yapıldı işte. Kemerler böyle bağlanır. Bunlar buradan iner falan.
Ha.
Onlar yapıldı. Uçak piste doğru gidiyor. Abi pilotun anonsu. İşte sayın yok yok. Uçak havalandı abi. Havalanır havalanmaz pilot bir anonsa girer ya.
Ha.
Hani sayın hoca kaptan pilotunuz konuşuyor.
Şu kadar sürecek, şöyle kalktık ha.
İşte şu kadar yükseklikteyiz, bu kadar sürecek. Hava sıcaklığı bu falan bunlar ya. Abi şunu dedi. Bak, abartmıyorum. İşte sayın yolcular ben kaptan pilotunuz konuştum. İşte şu konuşuyor. Şu falanca filanca falanca her şeyi söyledi. Bu arada dedi. Bu benim ilk uçuşum dedi. Çok heyecanlıyım. Hadi hayırlısı dedi. Kapattı abi, tamam mı? <laughs> Bunu dedi, tamam mı? Abi arkamda korkanlar falan var. Ne diyorsun Allah diye tutundu herkes birbirine.
<chuckles> Ne diyorsun be?
Ama uçak hafif böyle bir türbülans da değil. Hafif bir titriyor. Besmeleler havada uçuşuyor böyle Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım sen bizi falan. <laughs> Abi uçak sanırsın Kabe'ye gidiyor böyle.
Yaparız.
Allah Allah.
<chuckles>
Abi okumayan bile okuyor yani.
İşte gereksiz bilgi. Niye söylüyorsun abi?
Aynen öyle abi, neyse.
Heyecanını paylaşma abi. Baksana arkada 150 kişi böyle abi.
Ben arka aynen abi herkes gözünü kapamış koltuğu tutmuş Allah'ım.
<chuckles> Herkes uçuyor.
Sandviçler siz siktirin sandviç aa falan.
<chuckles> Bırak sen Last meal abi.
Abi <laughs> Last Supper.
Last
Abi neyse. Abi uçak sorunsuz indi Kıbrıs'a. Herif de genç pilot böyle. Hani şef böyle çıkar ya, tebrikleri kabul eder böyle açılışta falan.
Hı hı hı.
Onun gibi kokpitin önüne çıkmış abi iniş şeyin oraya. Hani böyle <laughs> falan yapıyor arkası, tamam mı? Benim önümdeki bir teyzeyle dayı böyle yaşlıca dedi ki evladım kaptan pilot sen misin? Benim efendim, nasıl işler, hoş geldiniz falan bir şeyler söylüyor böyle. Sanırsın restorancı herif bir şey böyle. Dedi ki oğlum diyor niye söylüyorsun öyle ilk uçuşum diye. Efendim heyecanımı sizle paylaşmak istedim falan.
Ha işte.
Bari diyor inince söyle ulan diyor, kalkarken niye söylüyorsun?
<laughs> Ha ilk nasıl iyi uçtuk mu falan ilk seferinde de.
Hani
<chuckles>
abi şey herkes şey moduna girdi. Allah'ım inşallah sağ salim ineriz falan filan diye böyle. <laughs> Bir dayı şey diyor. Kıbrıs'ı siktir et diyor. Antalya'ya falan bile inse razıyım diyor falan. <laughs> Can derdine düştü herkes.
<laughs> Geçmesin bari.
Abi çok komikti ya. Hakikaten.
O zaman öyle bir şey de var mesela. Bir şeyi ilk kez yapıyorsan ilk yaptığını söylememen gereken durumlar. Mesela ne ola ki?
Ne ola ki? Yani aklıma türlü türlü senaryolar geldi ama yani mesela <laughs> ilk seferin günü almaz bu uçuş.
Ama ilk sefer deyince neyse böyle. <laughs> Aynen.
<laughs> Ama konu uçuş olunca yani sen binmişsin adamın uçağa.
Uçuş. Aynen.
Havadasın bilmem kaç bin fit bilmem ne. Yani ilk uçuşum hadi bakalım falan. Sanıyorsun herif şey ehliyetsiz binmiş.
Ama o zamana kadar kaç kere uçmuştur abi? Şey değil sanki yani.
Öyle tabii canım.
Hani ilk uçuşum ha. Şunu bir kaldırayım da şöyle bir iki spin atayım.
Bu şey. Hayır millet şey olarak hakikaten babasının arabasını kaçıran çocuk gibi böyle. Hani uçağa emanet aldım ben indiririm falan.
Aha. Aynen.
Öyle bir şey değil tabii canım yani.
Ehliyetim yok.
<laughs> Ehliyetim yok. Ses etmeyin getiriyorum falan.
Uçurayım şunu. <chuckles> Aynen.
<laughs> Sağdan sağdan gideriz falan. Öyle değil tabii de. Bir de şey olmuştu.
Ya bir filmde görmüştüm ya falan. Gerçi ters uçuyormuş uçak. Ters indireceğim. <chuckles> Denzel yapıyor, ben de yaparım ama.
Bir de böyle denedim. Ha değil mi?
<chuckles> Ha inmiş adam indiriyor.
Ya da şey işte nehre indireceğim. Ha, ben de yaparım.
Ben de Akdeniz'e indireceğim abi.
Hiç ne var? Aynı şey <laughs> falan diye böyle.
<chuckles> Aynen bak. Su değil mi?
Susudur. Bir de şey geldi başımıza. İsveç'ten dönüyoruz abi, o bahsettiğim işte 2006'da gittiğim dediğim zaman dönüyoruz. Amsterdam aktarma. Amsterdam, İsveç Amsterdam arasında oluyor bu olay. Abi uçak gidiyor.
Hmm.
Boş da ha böyle yani ben oturuyorum yanımda biri var boş. Ön sıram boş. Yani uçak yarı yarıya ya da üçte bir dolu böyle çok değişik. Neyse. Gidiyor böyle abi. Gece uçuşu bir de. Abi şey olur ya böyle türbülans sana sallanır ya böyle şey.
Ha, ben onları seviyorum mesela. Benim hoşuma gidiyor.
Ben de seviyorum abi böyle bir hafif bir tartı uyandırıyor seni falan.
Ben hardcore'larını seviyorum.
Bana bir kere oldu abi böyle roller coaster gibi gittik böyle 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 falan.
<humming> Oluyor falan. Böyle hani o bütün şeyleri bağlama noktalarını hissediyorsun böyle.
Tabii tabii.
Oynuyor uçağın her yeri böyle.
Bir de abi bakıyorsun camdan kanat hafif bir yaylanıyor falan diyorsun.
Tabii tabii.
Allah falan.
Abi iyi tutturmamışlar.
Abi gidiyor uçak. Abi şöyle şöyle diyoruz yani. Bak şöyle oldu, abartmıyorum. Böyle bir indik abi bayağı, tamam mı?
Ha, için kalkıyor o zaman zaten.
Abi içine ben böyle ruhum çıktı sandım yani.
Aha.
Astral seyahate başladım babacığım.
Ay, bak uçuyoruz.
Abi o ara sırada böyle yiyecek içecek servisi yapıyordu hostes. O araba kendi kendine arkaya doğru gitti. Çarptı devrildi falan.
O da havalanıyor falan.
Hostes <laughs> kemer aynen havada öyle.
Her şey havalanıyor. Havada sen böyle kahve. İyiyim, çok iyi.
Neyse abi böyle indi. Servis arabası gitti arkaya vurdu mu? Hostesler ağlamaya falan başladı böyle, tamam mı?
Hostes ağlıyor.
Bir de o anda bütün ışıklar kapandı.
Tak oksijen maskeleri indi. Tamam mı?
Oğlum sen
Ani irtifa kaybı ya. Abi ben binince hep şey derim lan bunlara ne gerek var anlatıyorlar falan. Abi oksijen maskeleri oksijen.
oksijen.
Oksijen maskeleri bir düştü abi. Ben böyle direkt direkt böyleyim bak. Allah diye direkt taktım tamam mı?
Allah! Sikerim lan.
<laughs> Direkt taktım. Yandakileri de tutuyorum. Bir bok olursa diğerini takacağım.
Garanti olsun daha çok böyle. Kafa yapsın diye hepsini takmış böyle.
Şey falan diye.
Abi.
Abi <laughs> kulaklarıma bile takasım geldi ona. Ne taktım böyle arkası arkamda şeyi duydum abi. Bizim bir abimiz var bizle gelen arkada. Abi şunu duydum. Allah'ım buraya kadarmış günahlarımızı affet falan diye bir başladı duaya abi yüksek sesle. Dedim lan ölüyoruz herhalde hani. Uçak kapkaranlık abi düşün. Hani o falan filan.
Allah Allah.
Abi 5 dakika geçti ki bana çok uzun geldi. Belki 35 saniye geçti. Yandı ışıklar falan işte gelip şeyleri topladılar. Geri tıktılar abi yukarı böyle.
Öyle ha, o ne oluyormuş? Bir dakika geri kapa öyle miymiş?
Ha, geri de aa bir şey yok bir şey yok falan diye.
Ya ben de bütün yol öyle gidiyorsun zannettim, ben sallanıyor böyle.
Yok yok kapadılar abi. Sonra işte kaptan anons etti işte ani bir irtifa kayboldu sorun yok bilmem ne falan filan ama aynen abi.
Hadi lan, adı altına sıçmıştır. O sikim ne oluyor lan?
Ama ses buz gibi herifin. Bir şey yok ama öyle şey <laughs> falan böyle.
Ama falan altimetremiz bozuldu, hadi bakalım ya.
Abi inerken uçakta herkesin yüzü bembeyaz yani. Atlatamadık onu öyle. Yani. Ondan sonra ben de
O kötüymüş, yok. Ben hani hiç öyle bir şey olmadı mesela. Benim hiç öyle abuk subuk hikayem yok yani.
öyle yok değil mi? Korkunç şey böyle değişik.
Yani işte birkaç tuvalette anım var. Onu şimdi anlatmam uygun kaçmaz.
Tuvalette. Tamam anlatmam.
Birkaç hostesle anım var.
Hmm. Oftu.
Türlü şakalar makalar falan.
Ha şakalar falan.
Uzun şeylerde Emirates falan. Bir de onlar böyle dünya karması oluyor işte böyle. Güney Afrikalısı var, Polonyalısı var bilmem ne.
Tabii tabii.
Hostesler de karma olunca her şey karışıyor.
Tabii. O bütün kültürler de mix. Yapıştır.
Yok lan hiçbir şey yok. Ha. Öyle bir şey yok.
Şey, son şeyi anlatayım o zaman. Yaz okuluna gidiyoruz abi İngiltere'ye. Bindik uçağa. Ben de acil çıkış vermişler bana tamam mı? Acil çıkışın önünde oturuyorum.
Aa, sorumluluk sende.
Sorun ben. British Airways.
Oo, hem de British Airways.
Reklam da verdim. Sorun yok.
Aa ulan bize bak, British Airways şey muamelesi yapmış lan, pis insan muamelesi.
Harbi mi?
Böyle Avustralya'da bir yerden bir yere mi uçurduk? Ne yapıyorduk abi? Bilindik hayatında ilk defa abi adam bildiğin şeyi sıktı uçağın içine. Aa, o da sprey gibi bir şey böyle.
Ne sıkıyor?
Ama nasıl sıkıyor biliyor musun? Sanki şey hani sıtmalıyız falan böyle.
Filit sıkıyor sanki böyle. Ha.
Hani şeyi sıkıyor sanki, ilaçlıyor. Ebola'yı ilaçlıyor sanki lavuk böyle. Bir sıktı abi. Ulan diyorum manyak mısın lan? <laughs> Diye böyle <laughs> bütün uçağı sıktı, böyle bir şey olduk be. Peki abi. <laughs> İğrenç bir şeydi ha.
Oksijen maskesini alsaydın orada hemen.
<laughs> İlk defa görüyorum öyle bir şey. O kadar şeye bindik yani.
<laughs> Çok kötü.
Adam sıktı abi.
Abi bana başıma gelen bak hayatımda bu kadar korkmadım. Affedersin bu kadar altıma sıçmadım yani uçakta.
Hı hı.
Ondan sonra bitti bende korku. Uçak korkusu bitti.
Bundan daha beter bir şey mi geliyor o zaman?
Abi aynen. Bindik uçağa abi. Ben ortaokuldayım bir de.
<laughs> Ağaç kapı mı açıldı amına koyayım lan?
Bak abi dinle. Dinle dinle. Abi uçakta oturuyoruz. Ben acil çıkış camının önündeyim. İşte birkaç arkadaşım var. Biz böyle 15 kişi falanız okulla. İşte yaz okuluna giden İngiltere, Londra'ya.
Hmm.
Neyse. Bindik. Uçak piste doğru gidiyor abi.
Ben de öyle bir ses var, tamam mı? Bir döndüm abi. Abi o zaman acil çıkış aralık gibi, tamam mı böyle? Ama dışarıyı görüyorum.
Gibi mi aralık mı oğlum şimdi onun şeyisi olmaz yani aralık gibi.
Aralık. Aralık aralık.
<laughs> Aralık aralık.
Ay ama ya böyle iki parmak aralık değil. Çok incecik.
Ha ıslık çalıyor orada.
Böyle bir oradan bir şey geliyor falan. Ama açık yani gibi, tamam mı? Ulan elle bir yokladım, tam oturmamış gibi geldi bana o an korkudan böyle. Abi ama o sırada o kalkış için piste gidiyoruz biz.
Aha siktir oğlum.
Çat şeye bastım direkt. Var ya şey çağırma.
Aha çağırdım.
Bastım. İşte İngiliz hostes ablamız geldi.
Bir de posta orada posta yemişsin. We are about to take off işte what's the problem?
Ha, böyle yaptım.
Motherfucker.
İngilizce de az. Dil okuluna gidiyoruz. Böyle one minute dedim.
Aha.
Böyle gösterdim, tamam mı?
One minute.
Kadın baktı. Oo dedi, içeri kaçtı, tamam mı?
<laughs>
Tamam eyvallah. Hani birini çağıracak. Bir müdahalede bulunacaklar değil mi? Biraz daha gidiyoruz.
Bant mı çekti? Duct tape çekiyor.
Yok yok. <laughs> Şey, gazete yapıştırdı falan.
<laughs> Oh, tamam tamam. <laughs>
<laughs> Abi gidiyoruz, daha devam ediyoruz. Böyle piste sıramıza geldik falan.
Ha.
Ama daha kalkışta değiliz. Bu yanında herhalde kabin amiriyle falan hani biriyle geldi. Bir adam geldi. What's the problem sir falan dedi. Böyle bir şey dedi böyle. Bir baktı böyle hi my falan. Kadın ona gösterdi. Ben gösterdim. Elden ele böyle gösterdik.
Herkes gösteriyor. Takip et falan böyle.
Abi adam eğildi baktı. Şöyle yaptı. Oo dedi daha yüksek tonda. Bu içeri kaçtı, tamam mı?
<laughs> Kaydıraktan gidiyor.
Dedim ki çok ay
Diğer camdan bakıyor böyle abi. <laughs> Size bol şans.
dedim ki çok affedersin sikerler. Açtım kemeri, ben kalktım. Kalkın dedim. Koridora doğru yürüdüm ben dedim böyle kalkışta olmam yani camın dibinde. Ha, ilk ben gideyim oradan falan.
Ben gel okumuyor.
Yalnız kemer açınca daha bok, onun da farkında değilim o an. Abi bir de o an hadi oturun oturun yaptılar. Uçak hafiften piste girip kalkış yaptı mı?
Nasıl ya? Kalkıyorsunuz.
Tabii tabii o kalkış sırasında oluyor bunlar.
Herkes o shit çekiyor. Herkes kaçıyor. Sen kemersizsin.
Herkes değil işte bir iki kişi daha abi nasıl olduysa karambole biz uçak kalktı mı abi?
Ayakta kalktın.
Abi ikinci pilot geldi.
Oğlum kim kaldırıyor uçağı?
Hayır, kaldırdılar. Sonra ikinci pilot geldi abi.
Ha tamam ha.
10 dakika geçti geçmedi. Abi abartısız. İşte adama bir şey anlatıyorlar. Adam bakıyor, kağıtlara bakıyor, bir boklar oluyor falan.
Ha onun prosedürü vardır muhtemelen.
Ben gene prosedür ben gene
Atıyorum 3 santimse in, 1,5'sa devam falan.
aynen. İşin boku ne biliyor musun?
Ha.
Ben gene böyle abi pilot dayı da bakıp da o deyip içeri gidince dedim.
Beyler.
Aga ben sizin yanınıza geliyorum.
<laughs> Göz göre göre.
Göz göre göre de abi onu da görünce ben gene kemeri açsam.
<laughs> Lan oğlum.
Git içeri. Ya bu sefer koridora doğru gittim. Abi uçak döndü. Acil iniş yaptı havaalanı tekrar.
Oo.
Bizi boşalttılar. Gelip abi o kapıyı pıt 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 yaptılar.
Oo.
Oturttular yerine falan. Ben gene acil çıkıştayım. Oturdum. Bir saat falan geçti ama aradan tabii. Herkes de bana böyle devlet kahramanı falan gibi yapıyor böyle.
Abi sayende indik falan.
Ne diyeyim helal sana nasıl da gördün falan. Nasıl görmeyeyim lan o da ses geliyor böyle falan.
<laughs> Gördün abi.
Ama şey çok iğrenç bir duygu abi. Oo deyip kaçıyor herkes böyle, tamam mı?
Aynen oğlum bir şey deyin lan gelmeyin ortada.
Pilot da kaçınca dedim ki aga olmaz böyle yani beni kandıramazsınız.
<laughs> Pilot da kaçıyor.
Hayır şey de yapamadım yani tutuyorum abi falan diyor öyle.
Abi falan sorun yok abi.
Ulan 4,5 saat Londra'ya uçacağız. Nereye tutuyorsun yani?
Yok tutulmaz abi.
Ya öyle bir şey yok yani. Kalktığımız gibi indik abi Atatürk Havaalanı'na.
Senin şeymiş iyi uçuyorsun lan bana böyle şeyler olsa tribe girerim.
Vallahi.
Benim bir kere köpek ısırmıştı. Bir iki yıl falan köpeklerden kaçtım yani.
Son 10 tane köpek aldım falan diyormuş ya.
Ha falan aynen. Şimdi evde 5 tane.
<laughs> Dışı şey.
Ben bir tek uçak kaçırmaya yakın bir şeyler oldu.
Binemedin yani kaç.
İşte annemlerim var.
Hava korsan olmadın değil mi?
Abi bizimkiler CIP'ye giriyor. Şey oluyor falan böyle.
Kaptırıyorlar mı böyle pıt pıt?
Şeyler kafa rahat böyle. İşte oradan şarap koymuş. Oradan yemeğini almış falan. Oradan da masör geçiyor. Gel bakayım az beni ov.
Ha, iki de gazete okuyayım falan.
Onunla muhabbet abi. Masör anlatıyor şuydu buydu. İşte masörün atıyorum eşi gebe. Annem diyor biz bakarız hallederiz.
Oo.
Oradan muhabbet. Aa hocam öyle mi? Biraz daha ovayım o zaman. Hani sırtınız niye bu kadar şey işte hani o falan filan.
Kulunç mu olmuş bu ya falan.
Onlar derken abi her şey güzel böyle. Ayağımı oldurayım, kıçımı oldurayım, ensemi oldurayım abi hop.
Bir kütlet beni falan derken hoppa.
Aa, bizim gate neydi? Kaçtı ya? Aa.
Bir de oradan gate'e gidiş de bir sürüyor bayağı.
<laughs> Aynen abi. Bizimkiler uçağı kaçırmış. Bize yazıyorlar böyle aile grubuna. Ya böyle böyle bir şey oldu uçağı kaçırdık falan dedim.
Ama masaj mükemmel ya falan.
<laughs> Aynen ama kesin yaptırın. <laughs> Şeye giderseniz. <laughs> O, dedim biz yapsak ağzımızı sıçarsınız. Evet haklısın diyor. Dedim yani iyi.
Ya böyle işte yurt dışında değişik anılarımız oldu. Giderken hele çok kötü anılarımız da oldu. Güzel bölüm oldu babacığım. Kap toplayalım.
Topla babacığım.
Kapatalım. Amerikan'dan girdik. Amerikan'la bitirelim.
Ha! <laughs>
Soppa diye tutalım. Top sende olsun. Bitsin. Çak bakalım. Görüşmek üzere. Herkese bay bay.